Size son senaryoyu göstereceğime dair söz verdim dedim. Son darbe. Bu darbe neyin darbesiydi? Oynanan iğrenç oyunlarla o kadar masum insanın ahı alındı. Bütün dünyadaki insanların ahını aldılar Türkiye'de. Ve bakın şu ayağım şişmiş vaziyette, komple şişmiş, kesilecek bir duruma gelmiş. Yarınlar için herkesin bir umudu var. Benim yarınlar için umudum yok. Sadece duam var. Ya Rabbim, bu zalimlerin oynadığı iğrenç oyun, Peygamber Efendimiz'in ümmeti ve bütün insanlığı yok etmek için oynadıkları iğrenç oyunu rahmetinle boz. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetini, bütün insanlığı selamete çıkar. O günde benim canımı al diyorum. Vallahi canımı al diyorum. Bu zalimler, yani bu insanlar gerçekten çok zalimmiş yani. Ayaktaydım. Cenab-ı Allah bana dünyanın gücünü veriyordu. O güç benim değil, ilahi bir adaletin tecelliyatıydı. Kendinizi, sevdiklerinizi, bu ülkeyi, insanlığı yok edemeyesiniz diye kalan tırnaklarım çıkmıyor. Çektim ama ayaklarım, şu ayağımda birkaç defa çürüme başladı. Son senaryoyu göstereceğim. Bakın yan taraf morarmış. Ayaktaydım, siz bize bunu yaptınız. Cenab-ı Allah bizi sizin gibi zalimlerin eline düşürmesin. Her günah işleyen bize düşmansa hiçbir zaman dostumuz olmaz bizim. Biz Allah rızası için hepinize yardım ederiz ama biz dara düştüğümüz zaman bir tane adam bize yardım edemez. Neden? Çünkü siz kendinizi bilmiyorsunuz, Rabbinizi bilmiyorsunuz, yolunuzu bilmiyorsunuz. Günah işliyorsunuz, bir şey olmaz diyorsunuz. Her günah işlediğinizde aklınızdan bir parça gidiyor. Gözünüze bir perde, kalbinize bir perde iniyor. Kendinizi, sevdiklerinizi, sizi ve bu ülkeyi yok etmek isteyen yaratıklara kurban olarak kendinizi veriyorsunuz. Son senaryo. Tek bu halde bile işte o gün çarşıya gittim. Baktım birbirinize haberdar ediyorlar şeytani insanlar. Ne? Alışverişe izin vermeyin. Gizli saklı. Bütün özgürlüğüm elimden alınmış. Alanya, Adana ve Hatay'ın Erzin ilçesinde son senaryoyu size gösterdim. Dikkat etseniz ağzınızdan salya akan yaratıklar gibisiniz. Cehennemden gelen zebaniler gibi. Şu an hayat taşıyan kablo kopuk, manevi boşluk, bu boşluktan yedi cehennemin kapısını açmışlar. Yine Türkiye'den dünyaya zulüm yayılıyor ve bu zulüm geri dönüş yapacak. Yok edici enerji diyorsunuz. Allah'ın azabı Türkiye'yi felç edecek. İyisi kötüsü hepiniz araya gideceksiniz. Biz Müslümanlar düşmanımıza dahi kin ve nefret duyamayız. Ama yüreğimiz yandı be.
Yüreğimiz yandı, yüreğimiz. Kainatın en hayırlısı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a tabi olma şerefine ulaşmış bir ümmetin haline bakın. Öncelikle şu şuculuğu buculuğu bırakın. FETÖ'cülük, PKK, CHP, bunlar hep görüştür. Önce bir insan olduğunuzu hatırlayın. Size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Benim 35 yıl boyunca ölümüne mücadelem ve karşılığında gördüğüm insanlık dışı vahşet. Yine de ben kin ve nefretle kimsenin yok olmasını istemiyorum. Bir zalim bize zulüm yaptığı zaman o zalimin çevresindeki iyi niyetli mazlum insanları düşünürüz. O yüzden elimiz kolumuz bağlanır, kurbanlık koyun gibi oluruz. Ama siz öyle değilsiniz. Yok etmeyi, gücünüzü göstermeyi marifet biliyorsunuz. Halbuki bütün güç kudret sahibi Cenab-ı Allah'a aittir. Siz bizi yok edemeyesiniz, kendinizi yok edemeyesiniz, insanlığı yok edemeyesiniz diye ölümüne büyük bir mücadele verildi ve her şey bitti. Bundan sonrası yan hakikati açıklar, ortaya çıkarır. Bu savaşı bitirirsiniz, neyi kurtarabildiyseniz yanda kendinizden 100 katı bir güçle kendinizin, sevdiklerinizin yok olduğunu seyretmek zorunda kalırsınız. Bana gelince ben bugün ölsem benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ama sizin kaybedecek her şeyiniz var. Bu dert sizin, mücadele veren biziz. Bu işte bir gariplik var. Batıdan doğuya gittim, 40 günde ölürüm. Ölürüz yani. Vücudumun %80'i ölmüş vaziyetteki adamın elindeki malzemeyi yağmalıyor. Gücünüzü gösteriyorsunuz. Süleymancı olarak, FETÖ'cü olarak, PKK'lı olarak, CHP'li olarak, AKP'li olarak, şeyhler, hocalar olarak siz bu gücü kime karşı gösteriyorsunuz? Bütün şehitlerimizi feryat ettirdiniz Adem babamızdan bugüne kadar. Bu topraklar için şehit düşen şehitlerimiz dahil. Cenab-ı Allah'ın öyle bir öfkesini aldı, çektiniz, seti de açtınız. Cehennemi garantilediniz. Zahirde gelecek azap melekleri gelip patır patır canınızı alacak. Kafası kırıklar. Siz yeryüzündekilere merhamet etmiyorsunuz ki gökyüzündekiler size merhamet etsin. Allah nasip eder, her şeyi hazırladım. Savaş öncesi dosyaları hazırladım ama götüremiyorum. Bu halde gizli saklı ticaret yaparken bile bir an önce öldürelim. Oğlum biz size ne yaptık? Tek kötü ben miyim? Tek ben mi dünyayı yok ettim? Hepiniz günahlarınıza kurban edecek birilerini aradınız yıllarca. Dünyanın ahını aldınız, kimse kalmadı. Şimdi hepiniz kendinizi yok edeceksiniz. Bana gelince hakikat ortaya çıksın. Cenab-ı Allah sizin gibi zalimlerin eline düşürmesin. Ayaklarım parça parça vücudum kesilip elinize düşmektense o gün Cenab-ı Allah canımı alsın.
Bu fani dünyayı sevmedik. Bütün dünya hayatı bir dakika. O bir dakikada tertemiz bir şekilde ilahi huzura gidin. 1000 yıl yaşasanız dahi bütün dünya hayatı bir dakika. Gözünüzün önünde perdeler kalkacak. Hak ve adalet içerisinde Allah için bir şeyler yaptıysanız imanı kurtarabileceksiniz. Yoksa onu da kurtaramıyorsunuz. Bütün dünya hayatı bir dakika olan bir zaman süreci için bu kadar fırlamalığa, bu kadar şerefsizliğe, bu kadar zulme hiç gerek yok. Çalmaya, çırpmaya, dünyayı cehenneme çevirmeye hiç gerek yok. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Allah yüzümüze bakar. İnşallah geçmiş ecdadımızın hürmetine, sevdiklerinin hürmetine, bu topraklar için hayatlarından vazgeçen, çoluk çocuğunu öksüz, yetim, dul bırakan şehitlerin hürmetine, gelecek olan bela ve musibetlere Cenab-ı Allah rahmetiyle selamete çıkmayı nasip etsin. Hiçbirimiz haddimizi bilmedik. Cenab-ı Allah bize bir haddini bizi bildirirse geçmiş Nemrut Firavunların 100 katı bir azap gelecek. Ih der öbür tarafa gidersiniz. Hakikat ortaya çıksın. Vallahi biz bu dünyayı sevmedik. Sevmemize de fırsat vermediniz. Cenab-ı Allah o gün canımı alsın. Sizin gibi zalimlerin eline düşürmesin. Ayaktayken bu zulmü yaptınız. Acaba elinize düşsem ne yaparsınız? Allah cümlemizin yardımcısı olsun.